Arkadaşlar bugün ne oldu lan? Ben maça giriyordum. Maça giriyordum. Çalıya dokunmadan maç kazanacaktık da ne oldu? Ha, maça girdik tamam. Bugün e, şurayı geçelim. Çalıya girmeden maç kazanmaya çalışıyoruz. Şurada bir girdim de. Bir şey olmaz ondan. Bakalım kazanabilecek miyiz? İkiye girsek yetiyor. Çalıya değmeyeceğiz hiç. Şu andan sonra başladı. Bakalım. Hiç alabilir miyim? Bilmiyorum ki vallahi. Hiç alım. Lan oğlum. Değmedim. Vallahi billahi değmedi. Oo. Dinleneyim şurada bir ya. Hadi bir iki takım. Hadi bir iki takım gelir ya. Yes. Yani yine. Evet, zaten değmedim. Değmedim evet. Yani arkadaşlar. Ve açtık. Görüşürüz.